Hepinize Lezzetli Madde kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün yüz birde satılan G V vitamin, C vitamini olan ürünün testini gerçekleştireceğiz. Bu ürünün incelemesini gerçekleştireceğiz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olursanız çok sevinirim çünkü çok uğraşıyorum, çok çalışıyorum sizler için. Ee, benden ufak bir, yani daha doğrusu bana ufak bir desteği esirgemeyeceğinizi düşünüyorum. Yani bana destek olanlara şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum ve beni izleyenlere de aynı şekilde çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu ürün G V'nin vitamini, C vitamini olan e, ürün arkadaşlar. Bu ürünü biz yüz birden aldık. yüz bir mağazalarında bulunuyor. iki lira doksan beş kuruş gibi bir rakamının olduğunu da söyleyebilirim. E, şu an fiyatı uygun mu derseniz gayet uygun. E, enerji içeceği niyetine mi geçiyor yoksa sadece vitamin değerlerinden dolayı mı? Vitaminli bir içecek midir? E, onu bir kontrol edeceğiz. Bakacağız şimdi nasıl bir şeymiş. E, üzerinde birçok böyle yabancı, yani İngilizce kelimeler var ki İngilizce ile aram sıfır olduğu için o tarafa hiç bakmıyorum. Şu Türkçe yazılmış olan yerlere <laughs> bakalım. E, buralarda ne yazıyor? E, işletme kay-, şurada e, sağlıklı gıda ürünleri sanayi ve A Ş tarafı bilmem ne bilmem ne diye yazmış buraya. E, tebliğine uygundur diyor. Şöyle baktığımızda iki yüz elli milimlik bir ürün. Ön tarafında B iki, B üç, B altı ve C olarak e, şöyle şurayı bir silelim. Soğuk çünkü de terlemiş sıcaktan. Şöyle gösterelim size. Değerleri de yer alıyor e, bu şekilde. Hemen altında da B altı ve C vitaminleri bağışıklık sisteminin normal fonksiyonlarına katkıda bulunur falan fişman diye buralara yazmışlar. Ee, şuralarda Türkçe bir kısım varsa şuradan Türkçe kısımlarını okumak istiyorum. Yani bazı ürünlerde yaş sınırı oluyor. Bunda bir yaş sınırı var mıdır ona bakmaya çalışıyorum ama e, şu dışındaki yazılar o kadar böyle karma karışık ki e, okumak çok da e, mümkün değil maalesef. E, multivitamin drink diyor. Türkçe hiçbir bir şey yazmamışlar onun için. Ne bileyim içindekiler bölümü falan filan. Ha, içindekiler bölümü yazıyor. Su, şeker veya fruktoz, glukoz şurubu, asidik düzenleyiciler, bilmem ne, kafein içerir. Böyle şeyler yazmışlar içerisine. Herhangi bir yaş sınırlaması görünmüyor bunda. Ee, enerji içeceği değil de daha çok vitamin, yani vitamin içeceği olarak geçtiğinden kaynaklıdır herhalde. Ee, ne diyor? B iki, B üç, B altı ve C vitaminleri yorgunluk, bitkinliğin azalmasına katkıda bulunur. Vitamins. He, bu da şeymiş, yabancı olan <laughs> şey. Ne diyor dedim ya. Böyle enteresan bir şey arkadaşlar. Enerji ve besin ögelerini size çekip göstermek isterdim. Yani göstermek isterdim ama şu an o kadar böyle ee, şey ki, nasıl derler onun adına? Karma karışık okumak mümkün değil. Şeyi anlamadım. İşletme tarafından verilmiş ama bu bin mi üret şeyi yüz bir mi ürettirilmiş, yüz bir adına mı ürettirilmiş? Onu anlamaya çalışıyorum. Maalesef yazmıyor. Neyse. Şöyle bir bardak getirdim kendime. Şunun içeriğine bir bakalım. Bu asitli bir içecek olduğunu düşünüyorum. Ses geldi, gördük. Bir rengine bakalım arkadaşlar, rengi nasılmış. Ha.
Rengi şöyle sarı, yani bildiğimiz sarı renk. Değişik bir rengine, böyle şurup rengine benziyor tadı. Bismillahirrahmanirrahim. İçeceğiz, bakacağız bakalım. Tadı gayet güzel. İçilmeyecek bir şey kesinlikle değil. İçilebilir. Lezzetli mi? Lezzetli. Ee, şeker oranı da, tat oranı da, asit oranı da gayet iyi. Yani yaş sınırlaması yok ve herhalde bütün yaştaki insanlar için uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü dışarısında herhangi bir yaş sınırlaması göremedim. Ee, şunu da göstereyim. Burada halal sertifikası, halal sertifikasında bulunduğunu beyan etmişler. Bunu da söylemiş olayım size. Ee, üretim yeri de Türkiye'ymiş. Ee, sonradan sonradan görüyorum böyle baktıkça. Arkadaşlar tadı güzel, hoş. Benim hoşuma gitti işin açıkçası. Ee, BİM'de satılan neydi onun adı? Performans diye bir içecek var arkadaşlar. Yine aynı şekilde vitaminli bir içecek diye geçiyor. Ee, hemen hemen onunla çok yakın tatları, kokusu, rengi, e, içeriği hemen hemen birbirine neredeyse aynı denecek kadar e, yakın. Belki üretici firması da aynıdır. Keşke elimde şu an performans olsaydı bir karşılaştırmasını yapsaydık ama yapamadık. E, hoş. Tadı da güzel. Yani içilebilir mi diye soruyorsanız kesinlikle içilebilecek bir ürün olduğunu söyleyebilirim size. Kötü değil. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Yaş sınırlaması yok diye bu ürünleri böyle yani küçük yaştaki çocuklara içirmeye de çalışmayın. Ee, asit var sonuç olarak içerisinde. Yani küçük çocukların ciğerlerini mahvetmeyelim. Ee, asitle birlikte. Yani nasıl söyleyeyim diyemiyorum işte. Anladınız siz onu. <laughs> Anladığınızı umut ediyorum. Ee, böyle bir şey işte arkadaşlar. Gayet hoş. Ben e, lezzet ve tat kısmıyla ilgileniyorum dediğim için videolarımda çoğunlukla. Lezzeti gayet yerinde, tadı gayet güzel, hoş. Kötü değil kesinlikle. E, ben beğendim. Benim, benden geçer puanı aldığını söyleyebilirim. Yani benden geçer puan alması e, ne kadar etkiledi karşı tarafı <laughs> bilmiyorum ama e, benim için idealdi arkadaşlar. E, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.